Evet. Arkadaşlar merhaba. Gene oğlumla bir oyuna başladık. Bir takım seçiyoruz ve kırmızıyı seçtim mi? Ben seçtim oğlum galiba.
Kırmızıyım.
Ben ben de kırmızıyım. Aslanım benim. Hadi gidelim beraber. Neredesin?
Ben şu an ar- arkandayım.
Evet. Gel bakalım.
Hadi gel, sıktım bir tane.
Hadi inelim şuradan. Bana mı sıktın?
Yok.
Hı.
Yere sıktım.
Şuradan gidelim.
Aa, mavi takım da ölmüş. Bizim kırmızı takım da ölmüş.
<laughs> İleride bir.
Ana mavi takımdır. Anne ben mavi takımı bayrağına doğru gidiyorum.
<gasps> Öldürüldüm. Ben öldürüldüm.
Aa, ben de öldürüldüm.
Bunlar çok...
Hem de hem de mavi takım bana tek attı.
Bana da tek attı. Bunlar nasıl silah var böyle? Oğlum gel bunları beraber.
<laughs>
Bomba atıyorlar Mücahit bunlar.
Benim de bombam var.
Bizim de bom benim de var bombam. Ben gene öldürüldüm. Mücahit. Bayrağımızı.
Koşun! Koşun, mavi takım bizim bayrağı aldı, koşun!
Koşun, mavi takım bayrağımızı aldı. Siz şimdi götürür görürsünüz.
Almamış.
Attım, bomba attım arkadaşlar ve evet öldüler.
Kardım adam çok para veriyor.
Şimdi şuradan gidelim.
Siz şimdi görürsünüz. Çekil önüm.
Şu an bayrağı daha yerine götürebilen yok.
Aa, ne yapıyor? Roket attı beni arkamda. Allah! Allah!
Allah, ölüyoruz ölüyoruz.
Üç tane mavi takım var arkamda.
Şimdi sen görürsün. Seni bıçakla kesmem mi ben? Arkadaşlar kaçıyor kaçıyor, bıçakla keseceğim onu. Hiç kesemedim. Neyse sıkayım bari.
Anne.
Evet arkadaşlar.
Hazır mısın?
Oo, kaçmam lazım. Burada çok fazla kalabalık oldu. Oğlum desteğe gelsene.
Anne hazır mısın?
Bomba atıyorum. Bomba attım arkadaşlar. Allah, öldürüldüm.
Anne hazır mısın? Bunu alıyorum.
Tamam al oğlum. Güzel silah alıyor oğlum.
Evet.
Öldüm, inanamıyorum ya.
Alamadım. Param yetmedi.
Tamam olsun.
Hadi. Bizim bayrağı almışlar valla.
Neredeler? Hemen bayrağımız. Ben de onların bayrağına gideceğim.
Alamamış, alamamışlar. Tamam.
Tamam, ben şimdi onların bayrağına gideceğim.
Görünmemişler.
Evet, mavi bayrak karşıda görünüyor. Vay seni fena buradan. Sen şimdi görürsün.
Anne ben çok tuhaf.
Arkadaşlar. Mücahit. Senin arkandayım oğlum.
Sen
Yürü annem.
neredesin?
Arkandayım annem. Arkandayım, yürü kuzum.
Allah, mavi takım beni öldürüyordu. altmış canım kaldı.
Mücahit bunlar çok güzel silahları var bunların ve ben onların canını aldım şu an.
Benim ne oldu?
Çok sıkıyorum.
Ne oldu? Mavi takım kendi kendine öldü.
Evet öldürüldüm, Allah seni ya.
Anne!
Arkadaşlar bu bölüm çok öldüm ben ya.
Anne kırmızı takım mavi takıma çok uzaktan attı. Hem de he,
Evet. Çok bunların güç silahları çok güçlü. Bak bak seni bak ben daha indim buraya benim.
bu
Seni köşede ben bıçakla öldürmem mi?
bu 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 bu. Anne ben de ben de birini sen seninle beraber oyna seninle beraber oynamıyorken Ham, mavi takımı köşeye sıkıştırmıştım.
Gene öldüm arkadaşlar.
Ama köşe köşeye sıkıştırdım, öldüremedim.
Tamam gel.
O beni öldürdü.
Tamam.
Tüfek atıyordu.
Ben şu an öldüreceğim o köp şeyleri.
Tüfek. Kim öldürdü?
Düşmanları.
Ne oluyor ne?
Benim silahım bitiyor. Silahım bitmese.
Mavi takım saldırısı. Mavi takım saldırısı. Gel. Altı kişi.
Mücahit evet öldürdüm annem. Bak gördün mü? Öldürdüm onu. Şimdi sen görürsün. Ben sizin bayrağınızı alayım da. Ha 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 ha.
Ne, ben de gidiyorum bayrağa.
Gel oğlum gel. Çok heyecanlı lan bu bölüm.
Alalalalalalala. Alalalala. Öldüm. Nal baba.
Evet. Buradakini de indiriyorum Mücahit.
Anne.
Öldürüyorum şu an.
Anne.
Oha. Oha oha.
Anne.
Kaç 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 oğlum geliyorlar. Kaç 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 kaç.
Anne ben öldüm. Nereye kaçayım ya?
Mücahit benim kaçmam lazım. Of. Bomba atarım. Bomba atarım. <clears throat> Öldürüldüm ya. Arkadaşlar üç kişi geldiler. Gördünüz mü üstüme kalleşler. Siz görürsünüz şimdi.
Anne üç kişi geldiler. Ama anne mavi takım sen yokken bir tane mavi takım kardan adam yüzlü biri vardı.
Evet hep öyle geliyorlar. Bayrağımızı geri al, aldım mı alamadım mı?
Ben kırmızı takımdım.
Bayrağımız.
Onu gördüm. Saldırdım. Hep hep beni öldürüyor.
Evet.
Onu öl. Biz kırmızı takım olarak altı kişiydik. O o mavi takım bir kişiydi.
Şimdi bunlar hep karşımıza.
Bir kişi bir kişi bizimle olarak, bir kişi mavi takım olarak hep altımızı da yendi.
Mücahit niye oynamıyorsun? Tamam ben şu an bayrağı almaya gidiyorum.
Herkesi yeniyor.
Onlar bir kişi değil çünkü.
O görmedi.
Sen göremiyorum ki arkadan.
O görmedi. Ve piu! Ve piu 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 piu.
Öldürüldüm ya. Allah seni kahretsin.
Mavi takımı öldürdüm.
Bayrağımızı aldı ya. Mavi takım bizim bayrağımızı aldı. Şimdi ben onların bayrağını almam mı gidip? Şimdi artık yeter.
Mavi takım kazanıyor.
Ben mavi takımın şimdi bayrağını alacağım oğlum.
Ben mavi takım bayrağının önündeydim ama öldürüldüm. Bir mavi takım bayrağını alsam var ya. Hani ben bayrağın bayrağa çok yakınım. Daha öldüm, bayrağa çok yakınım. Mavi takımı Allah! Ben gidiyorum.
Mücahit orada iki kişiyi öldürdüm oğlum.
Öldürdüm de. Buna çek attı.
Atsın ben onu şimdi. Ay öldüm tüh. Silahım bitmişti. Mücahit güçlü silahlar almamız lazım.
Hani otuz ikili mermi ben alabilirim. Yes.
Gene öleceğim ya. Güçlü silahlarım yok.
Ben şunu alabilsem var ya. Şunu alamam.
Tamam, ben bir silah alıp geleceğim Mücahit, bekle. Arkadaşlar biz...
Alamazsın ki.
Niye?
Kaç lira bak. Ben bile alamıyorum. Kaç lira bak. Bak.
Arkadaşlar silahlar çok pahalıymış. Biraz para biriktirmemiz gerekiyor maalesef.
Anne benim bile bak.
Evet oğlum bile alamıyor. Bir sürü parası var. Neyse durun, biraz böyle oynayacağız arkadaşlar.
Kaç paran var senin anne?
Benim altı yüz yirmi dolarla bir nokta yedi K'm var. Olsun, şimdi alırız.
Benim seninden çok var. Senden çok param var.
Mavi takım bayrağını çok iyi koruyor arkadaşlar. Bayağıdır oynuyorum. Böyle iyi oynayan bir bölüm görmedim. Şuraya saklamam lazım. Bak silahları çok güçlü.
Anne. Anne ben kazıyorum.
Kaz anne.
Kazıyorum. Kazsana. Kazmıyor bu. Ha kazdım. Sonunda. Hı.
O beni görmedi.
Ben kazmıyorum.
Öldürüldüm ya.
Arkasından git. Kırmızı takımı öldürmüş. Ben mavi takımı. Kırmızı takım.
Dur, bizim bayrağımızı almış gene gidiyor.
Yani almış, bekle. Al al.
Evet. Nerede?
Burada.
Peşindeyim Mücahit. Nerede nerede?
Bu çok kötü. Bu çok kötü. Ah, ah, boynuz var. Bu çok kötü.
Ne oldu lan?
Ona çok, ona sakın yaklaşma.
Niye?
O biz iki kişi, o tek. İkimizi de öldürdü.
Onu annem bırakır mı? Ben onu öldüreceğim şimdi. Evet öldü.
Öldür bakayım. Öl o değil ki.
Aldım.
O değil.
Aa, öldürdüm onu. Gördün mü? yüz elli para verdi.
Aa bu, bu bak bu.
Mücahit ondan onlar çok güçlü. Oğlum onlar çok güçlü. Ne yapacağız? Bak silahlara bak.
Bizim
Bak.
silahlara bak da bizim de çok paramız. Ne yapıyorsun sen?
Mücahit birini öldürdüm.
Bu boş boş duruyor.
otuzu.
Ona vurdum bir tane. Allah! Yine o boynuzlu.
Mücahit bunların, biz bunlarla çok savaşacağız diye şey bulamıyoruz ya.
Anne ben...
Bayraklarını bulamıyoruz oğlum. iki sıfır yeniliyoruz şu an.
Anne, anne bir şey değil mi?
Bunlar tek atıyor bize ama silahları çok güzel. Olmaz ki böyle, biraz para bir iki K mı oldu? Neyse biraz para kazanıyorum. sekiz K oldum, güzel bir silah alacağım. Mavi takım gene bayrağı almış ya. Sinirlerim bozuldu.
Ben sekiz K yapmıştım para ama alamadım. Öyle güzel sekiz K falan para değil anne. Ya ben haritanın dışına çıkıyorum ya. Haritanın dışına çıkmayın diye sümük koymuşsunuz.
Dur bakayım. O ne demek?
Bak. Bak şimdi. Bak.
Hı.
Görüyor musun?
Hmm.
Sümük koymuş.
Ben şu an gizlice mavi takımın bayrağına gidiyorum.
Bayrağımızı aldı ya. Ay bu tek atıyor ama olmaz ki böyle.
Abo, kırmızı takımın bayrağı çok güzel.
Çok tek atıyor bize Hamza.
Tek, tek atıyor ya.
Bu,
Evet böyle hile tek atıyor bize.
bu olmaz böyle.
Evet bence de olmaz da. Ben mavi takım bayrağı çok uzağım. Ama ona doğru gidiyorum.
Evet, birini öldüreceğim galiba. Öldürdüm Mücahit. otuz dolar aldım. O da beni öldürdü arkasındaki.
Ay, vallahi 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 biri vallahi biri mavi takımın bayrağını almış.
Çok kötü oldu. Olsun. Olsun. Bizden mi?
Evet.
Helal helal, götür koçum. Götür koçum götür, helal helal helal. Çıkanın kafasına sıkarım buradan ben.
Kafasına sık da. Ben de kafasına sıkıyorum.
Evet helal. Biri bayrağı kurtarmış götürmüş.
Aa, yine o boynuzlu.
Şimdi sıra bizde, hadi bakalım.
Bak şimdi.
Yani bu güçlü silahlara karşı gerçekten takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum arkadaşlar. Bayraklarını alıp götürebilmişler. Çünkü silahları çok güçlü. Gel oğlum beni takip et.
Anne gel oğlum beni.
Aa, kim öldürdü beni?
Gel oğlum beni takip et. Dedi mi?
Öldüm ama.
Ben siz şimdi görürsünüz.
<laughs> Şimdi ben sizin arkadaşlar
Bizim bayrağımızı almış.
birini öldürüyorum.
Mavi takım ne yapıyor?
Evet.
Ya hiç arkasını dönmüyor da bile.
Biri öldü.
Al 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 öldürdü beni.
Evet. Tek atıyor çünkü anneciğim.
Tek atmıyor bu. O üç vuruyor. Üç kere vurup öldürüyor bizi. O tek atmıyor.
Şimdi ona sıkıyoruz hepimiz. Sıkarsak ölür belki.
<gasps> Anne! Çok yakınım onun bayrağına, onların bayrağına.
Öldürüldüm ya.
Öldürdüm ya. Öldürmedi beni kimse.
Olacak şey değil ya.
Ben şu an...
Bayraklarına gidemedim. Çok kötü bir durum arkadaşlar. Ne yapacağız ya?
Aa! Biri daha var. Bizden mavi takım bayrağı almış.
Almış mı?
Evet yine almış.
Helal. Bırakın arkadaşımızı.
Ya! Aha! Mavi takımın yerine gelmiştim, beni öldürdüler ya.
Olsun. Olsun. Aa, bu tek atıyor bize. Gekirim seni geberteceğim bak ha. Utanmıyorsun ya.
Mavi takım, mavi takım.
Götür, götür koçum götür, arkandayım götür.
Aa!
Helal.
Yaklaştık ona.
<laughs> Helal.
Hello.
İki olduk arkadaşlar. Onların güçlü silahlarına karşı bayağı iyiyiz.
Hello.
Helal de oğlum helal.
Helal.
Evet.
Hadi gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun önden önden gidiyor?
Aa, bu nereden geldi beni vurdu ya rezil.
Hello.
Arkadaşlar çok heyecanlı değil mi ya?
Ee. Anne.
Sinirlerim bozuldu. Tepeden birilerini indirmem lazım. Kırmızı bayrak noktası nerede? Orada.
Ta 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 ta. Git la başımdan, git la başımdan. Git la başımdan sakın.
Neyse yerin altına inmemiz gerekiyor. Tepeden olacak gibi değil arkadaşlar.
Para verdi bana. Anne dur. Ben bir kaç.
Şunu bir arkadaşlar kesmek istiyorum.
Ben sen hangisisin de?
Ben ben anne sana anne sana köşeye sıkıştırdım bunu.
Bayrağı aldı, onları koru diyor. Dur arkadaşlar.
Anne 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 kafasından kafası.
Arkadaşımı korumam lazım. Çekil lan, çekil, çekil, çekil arkadaşımı.
Anne valla valla kafasından sıktım.
Evet, arkadaşımı korudum Mücahit, gördün mü bayrağı alınca? Arkadaşımın peşine gitmem lazım. Bırak arkadaşımı, seni hain. Seni. Neredesin lan?
otuz iki mermim var. Oradan bana sıkar.
Mavi bayrak orada. Arkadaşımı korumam lazım.
Bak bak bomba atıyor bana bak sen.
Hamza, Hamza helal de oğlum, helal. Üçü çökmüşüz lan durumu, helal lan. Mücahit sen mi aldın bayrağı?
Ben almadım.
Kim aldı?
Ha. Kim aldı ne bileyim.
Bilmiyorum. Bir ateş ediyor. Aa, beynimi kesti geldi. Allah seni bildiği gibi yapsın. Rezil.
Aa, o, o beni de öldürmüştü.
Ben onu, benim oğlumu nasıl öldürür? Senin ağzını kırmam mı ben şimdi geliyorum? Seni gebertmem mi ben?
Anne, anne sen bu musun?
Arkadaşlar tabi normalde şiddeti kesinlikle tasvip etmiyoruz.
Anne sen bu musun? Ay, anne sen, ben senin arkanda mıyım?
Bilmiyorum annem. Bilmiyorum, mavi bayrağa doğru gidiyorum.
Bak ben buyum.
Arkadaşlar şu an şiddeti kesinlikle tasvip etmiyoruz.
Ben senin arkandayım.
Oraya bir bomba atmamız lazım. Allah, bomba atana kadar.
Yok başkasıymış.
Oğlum tek atıyor silahları, çok iyi. Şiddeti tasvip etmiyoruz arkadaşlar. Bu sadece bir oyun.
Aha!
Tamam mı?
Ben de mavi takımın yerine geldim.
<coughs> Ne oldu?
Kırmızı takım mavi takımı almış.
Mücahit gene bizi önüne, öne geçmişler bir tık ya. Ben ne yapıyorum da?
Öne geçmişler ama biz de onların bayrağını aldık.
Aldınız mı?
Evet.
Helal. Oha oha. Oha oha. Arkadaşlar dört kişinin arasında kaldım. Nasıl sıkıyorum gördünüz mü nasıl? Ama benim bıçakla öldürmeye çalışıyor rezil. Ben seni öldürmem bıçakla şimdi. Ah. Anam ben öldürdüm. Cody Mackley beni öldürdü.
Bak sen.
Ben sana ne yaparım şimdi, geliyorum. Şimdi geliyorum lan.
Ey.
Bayrak burada. Helal, bizimkiler bayrağı. Götür oğlum.
Allah. Allah.
Ay bana tek attı.
Sıktım. Sıktım. Sıktım beni öldürecekler.
Evet arkadaşlar dört oldu. dört dört olduk. Bizim elemanlar bayrağı iyi alıyor. İndirdim onu, evet indirdim indirdim. Öldü. otuz knockout. Sen in bakalım oradan. Arkadaşlar ateş altına tutuyoruz ama götürdü mü? Yok, götüremedi galiba. Sıkıyorum. Nereye saklandı bu? Mücahit neredesin?
Ben şu an dört kişinin arasında kaldım. Öldüm.
İyi dedi. Evet.
Eşitlik oldu, eşitlik.
Arkadaşlar eşitlik oldu. Devamını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Oğlum bir şey demek ister misin?
Yok. Bir daha oynayalım anne.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Bir